Tamam.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Ehliyet görebilir miyiz?
Hoş bulduk.
Tabii ki de.
Gülüm her şey sende.
Tamam.
Abi sen zaten her şeyi teslim etmişsin yengeye. Kafa rahat. <laughs>
Ehliyet.
Cumhurbaşkanı abi.
Abi hep öyle ki.
İnsan.
Ben taş fırın diyen yalan söyler abi bu devirde.
Tabii doğru diyorsun abi.
Ben onu söyleyeyim sana.
Abi en son biz söyleriz lafı da tamam hayatım tamam canım.
Tamam.
İtaat et, rahat et abi.
Aynen öyle abi.
Öyle mi yenge? <laughs> Sen de tabii işinden geliyor.
Ay ne güzel deniz kokuyor.
Nereden geldiniz?
Antalya.
Antalya abi.
Antalya daha güzel değil mi ya?
Abi şimdi buradakiler oraya gidiyor. Biz de buraya geliyoruz.
Değişti abi.
Değişiklik olsun diye.
Anladım.
Maksat bizimki motorla yolculuk.
Antalya'ya çok geldim gittim ben ya. Ben Burdur'da görev yaptım da uçak.
Yakın Antalya zaten.
Yakın çok geldim gittim ya. Lara plajı, Konyaaltı işte.
Burdur Bucak zaten ova gibi bir yer.
Ha. Abi şöyle kenara geliver abi.
Amirim şu yollardan vasıtayla gitmek yasak mı? Biz yabancısıyız buranın hani.
Evet abi. Sadece bisiklet yolu var orada.
Tamam.
Park edersin yürürsün abi.
Tamam, tamam amirim.
Geze geze gidersin. Şöyle müsait bir yere koy arabayı. Şu mavi arabanın oraya çekiver abi.
Tamam amirim.
Oradan şey yakın mı? Sahilde orada mekanlar falan yakın mı orada?
Abla mekanlar hep burada var bak. Şu yol üzerinde. Burada.
Tamam.
Mekan derken alkol mü içmek istiyorsunuz?
Normal hani midye falan yemek istiyor.
İşte midyeciler de var abla. O sahil boyu üzerinde görürsünüz hep.
Yok.
Teşekkürler. Amirim iyi bayramlar.
Abi Allah'a emanet, sağ olun.
İyi bayramlar.
Sağ olun.
İyi bayramlar.
Kocaman iki dönem.
Biz gidelim ileriden şey. Bura uzak kalıyor.